Yeni terminal binalarımız modern mimarisiyle, güçlü altyapısıyla, artırılmış kapasitesiyle Antalya'nın kapılarını çok daha geniş ufuklara açacak. Yine projemiz kesinlikle kapasitesi dahilinde uçak park pozisyon sayısını da yüz seksenden yüz yetmiş altıya getirdi. V I P terminalini altı yüz doksan metrekareden iki bin metrekareye, genel havacılık terminalini ise bin iki yüz metrekareden iki bin sekiz yüz metrekareye yükselttik. Proje dahilinde yeni inşa edilen iki bin metrekarelik devlet konuk evini, beş bin metrekarelik devlet hava meydanları işletmesi hizmet binasını, personel lojmanları ile camimizi daha önce hizmete açmıştık. Böylece gurur verici olmasının yanı sıra her açıdan yenilikçi ve vizyoner bir projeyi daha şehrimizin hizmetine sunmuş oluyoruz. Sevgili Antalyalılar, çok değerli misafirler, yaklaşık dokuz yüz yirmi yedi milyon avro yatırım hacmi gerektiren bu projeyi kamu özel işbirliği modeli kapsamında devletimizin kasasından tek bir kuruş dahi çıkmadan gerçekleştirdik. Üstelik herhangi bir yolcu garantisi olmayan projeyle yüklenici firmalardan yirmi beş yıllık işletme süresi karşılığında K D V dahil sekiz milyar beş yüz elli beş milyon avroluk kira geliri elde edeceğiz. Yatırımcı şirket kira bedelinin yüzde yirmi beşlik kısmı olan iki milyar yüz otuz sekiz milyon yedi yüz elli bin avroyu da Mart iki bin yirmi ikide peşin ödedi ve bu bedel daha çalışmalar bitmeden devletimizin kasasına girdi. Böylelikle bu güzide proje kamu kaynaklarını etkin kullanmanın ve kamu özel sektör işbirliğinin en başarılı örneklerinden biri oldu.
Bugün hizmete aldığımız yeni terminal binalarımızla artık Antalya Havalimanımız çok daha fazla sayıda yolcuya hizmet verecek. Antalya ise turizm potansiyelini çok daha yüksek bir seviyeye taşıyacaktır. Burada şu hususu da dikkatinize getirmek arzusundayım. dört saatlik uçuş süresiyle altmış yedi ülkenin merkezinde bulunan Türkiye'nin bu avantajlı konumunun sunduğu imkan ve fırsatları en üst düzeye taşımak için son yirmi üç yılda çok büyük yatırımlar gerçekleştirdik. Dünyada ulaşamadığımız hiçbir nokta kalmayacak şiarıyla ülkemizi dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkelerinden birine dönüştürdük. Havacılık alanında küresel ölçekte en üst lige yükselttik. iki bin ikiden bu yana yirmi altı olan aktif havalimanı sayımızı on Ağustos'ta açılışını yaptığımız Çukurova Uluslararası Havalimanımızla birlikte elli sekize çıkardık. İstanbul Havalimanımız iki bin yirmi dörtte seksen virgül bir milyon yolcu ağırlayarak kendi kategorisinde Avrupa'da ikinci, dünyada ise yedinci sırada yer aldı. Önümüzdeki dönemde aktif havalimanı sayımızı yapımları devam eden Yozgat ve Bayburt Gümüşhane havalimanlarımızla elli sekizden altmışa çıkaracağız. Bakınız, biz sadece Türkiye için büyük hayaller kurmakla kalmıyor, aynı zamanda bunları büyük hedeflere dönüştürüyoruz. Sonra da bu hedefleri tek tek hayata geçiriyoruz. Tarihiyle büyük, vicdanıyla büyük, iddialarıyla büyük bir milletin mensubu olmanın hakkını vermeye çalışıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.